Evet arkadaşlar, maksimizasyon problemleri için uygunluk oranlarını hesapladıktan sonra şimdi sırada minimizasyon problemleri için uygunluk oranı nasıl hesaplanır, onunla ilgili bir fonksiyon yazalım. Az önce yazdığımız editörü bir temizleyelim CLC komutuyla. Ctrl N komutuyla yeni bir editör açalım ve fonksiyon yazalım. Function. Yine uygunluk oranlarını döndüreceği için fonksiyon uygunluk oranları ismini vereceğim buna. Fonksiyonun ismi de min için uygunluk olsun. Yine bu fonksiyon kendisine parametre olarak bir dizi alacak. Ne yapacağız arkadaşlar minimizasyon probleminin uygunluk oranlarını hesaplamak için? Her bir değeri biz sabite böleceğiz. Bu sabitinin ben 1 olduğunu varsayayım. Şimdi döngü kurup bu dizide yer alan her bir elemanı 1'e böleceğim. Dolayısıyla ne olacak? Döngüm yine birden başlayıp dizinin uzunluğu boyunca devam edecek. Buna oranlar i diyelim. Ne olsun bu oranlar? Sabit bölü dizi i olsun. Şimdi dizide yer alan her bir değeri 1'e böldükten sonra ne yapacağım arkadaşlar? Oran toplamlarını bulup uygunluk oranlarını eşitleyeceğim buna. Oran toplamı ne olsun? Oran toplamı eşittir 0 olsun. Şimdi yeni bir döngü kuracağım. Yine bu döngü birden başlayıp dizi uzunluğu kadar olacak. Ne yapacağım arkadaşlar burada? Oran toplamı eşittir oran toplamı artı oranlar i olacak. Ne yaptım burada arkadaşlar? Az önce elde ettiğim oranların toplamını buldum. Bundan sonra ne yapacağım? Başka bir döngü kuracağım. Burada da elde ettiğim bu oran toplamını, daha doğrusu oranları oran toplamına bölerek uygunluk oranlarını hesaplayarak fonksiyonu tamamlamış olacağım. Fonksiyonumun geri dönüş değerine uygunluk oranları i eşittir ne olacak? Oranları i Bölü oran toplamı olacak. Evet arkadaşlar, bu fonksiyonu da bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi hemen Ctrl S komutuyla bu fonksiyonumuzu da kaydedelim. Ve daha önce workspace'imizde dizi tanımlı olduğu için bu fonksiyonu direkt daha önce tanımladığımız diziyi gönderelim. Evet, fonksiyonun ismi neydi? Min için uygunluk. Hemen fonksiyonu çağıralım. Parametre olarak diziyi gönderelim. Ve uygunluk oranlarını hesaplatalım. Bakın arkadaşlar, maksimizasyon problemi için aslında bir de az önce yazdığımız maksimizasyon problemi için aynı fonksiyonu çağıralım. Aynı diziyi çağıralım. Dizimizde 2, 3, 5, 10 değerleri bulunsun rulet tekerleğinde. Maksimizasyon problemi için en büyük değer 10 olduğu için pastadan en çok dilim alan bu olacak. Ama minimizasyon problemlerinde durum farklı. Bu sefer en büyük değer değil, en küçük değer pastadan en büyük pay alacak. Bakın burada ikisinin de örneğini görmüş olduk. İlk etapta 2 %44,12'lik bir paya sahipken maksimizasyon problemlerinde 10 değeri %50'lik pastadan %50'lik bir dilim alıyor. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.